Selam arkadaşlar, şimdi sizlerle Hot Wheels oyunu oynayacağız.
Evet, İsmail'e çok güzel bir Hot Wheels oyuncağı aldık. Değil mi İsmail?
Evet.
İsmail bu ara Hot Wheels'lara taktı. Her yerimiz Hot Wheels oldu. Hadi bakalım açalım, kuralım, oynayalım. Ben bu oyuncağı merak ediyorum. Sulu mulu bir oyuncak böyle. Sular falan mı koyacağız? Bu nasıl olacak bilmiyorum.
Evet, sulu oynayacağız.
Bakalım deneyeceğiz şimdi. Açıp göreceğiz. İsmail başlamışsın bile hazırlamaya.
Bunlar böyleydi zaten.
O öyle miydi? Bu nasıl takılacak şimdi?
Hı. Ne?
Bunun bize bir göstergesi var mı? Şu bunu.
Ha, burada bir parça daha kalmış.
Heh, burada varmış, tamam. Tamam. Burada nasıl yapılacağımızı bulduk. Şimdi ona göre yapacağız. Bak parçalara numara falan vermiş. Numaralarına göre yapalım, tamam mı?
Hot Wheels arabasına bak, çok güzel.
Hot Wheels arabalarımız da ne kadar çoğaldı. Bir tane daha Hot Wheels arabamız oldu.
Şimdi böyle dop dolu bir suyumuz var. Onu buradan dökeceğim. Ama önce arabaya şurası yerleştik mi?
Hadi dök.
Şuraya yerleşmesi lazım şu.
Yerleşti yerleşti. Orası tamam.
Ay, böyle fırlıyormuş. Bunu içeri koyacağım. Arabayı buraya koyacağım. Sonra bunu buraya koyacağım. İşte. Ve böyle alacağım.
At bakalım. Oo! Ama düşmedi İsmail. Aa, sen düşürdün ama. <laughs> Çok güzel. Suları da akıyor. Diğer arabayı da oradan sen onu fırlatınca diğer arabanın yolu açıldı, gördün mü? O da orada takıldı kaldı ama.
Buradan suyu koyuyorum.
Hadi tekrardan. Suyu doldur ağzına kadar. Sürekli su doldurmak zorunda kalmayalım o zaman. Suyumuzu dolduralım.
Ama onu oradan akıyor.
Aksın aksın, çok güzel oluyor. Şimdi hangisini fırlatacaksın? İyice de yerleştirdi. Fırlat! Oo, çok iyi. Ama <laughs> bu seferki düştü.
Bunu geri çekiyorum.
Evet, her yaptığımızda geri çekiyoruz. O şekilde fırlatıyoruz. Şimdi yeşil arabayı mı fırlatacaksın?
Tır.
Tırı fırlatacak.
Hadi bakalım. Suyun içine düşecek mi? Suyu da açalım. Fırlat. Ah. Şu suyu aç. Evet, çok güzel akıyor. Hadi bakalım.
İçine fırlatacağım.
Fırlatıyor muyuz?
Fırlatacağım.
Fırlat. Ay, o da düştü. O kattı kaldı, takıldı kaldı. <laughs> Sen ona dokundun ama mor gene suyun içine düştü. Orada hiç geçemiyorlar kaydırağı. Ne yapacağız? Onu bir şey yapmamız lazım. Neden kaydırağı geçemiyorlar acaba? Öyle yaparsan hiç olmaz. Oradan geçemezler.
Yol geçerler.
Evet, geçemezler. Takılırlar oraya. Onu biraz aşağıya indirmen lazım.
Bu burada açık duracak.
İşte bunu açar, bak bu açık durmuyor. Bunu açarsan bak o açılıyor. Bunu kapatırsan o da kapanıyor. Yani böyle yolumuz açık. Şöyle yapsak tamam, böyle yapalım bir.
Tamam. Şimdi bunu koydum ve suyu açtım.
Şuraya araba koy bir tane de oraya. Hangisi kazanacak? Hı, oraya da bir tane yerleştirelim. Yerleştirdik mi arabaları?
Yerleştirdim.
Suyu da açtık.
O su hemen çekiliyor.
Su hemencik iniyor. Su çok güzel akıyor. Diğer araba nerede kaldı? Havuza da düşmedi.
Burada. Burada kaldı.
Tır gitmedi. Tır ağır. Yükünü taşıyamadı. Oradan yukarıya çıkamadı İsmail. Hız arabalarından atmalısın.
Demin çıkmıştı ama demin.
Demin çıkmış mıydı?
Evet. Da buraya düşmüştü.
Oraya mı düştü? Ama şimdi çıkamadı.
Evet. Şimdi bunu da geri çekeceğim. Şimdi açtım suyu. Ve fırlattım.
Bak takıldı, gördün mü? Bu sefer de buraya takıldı. Aa, düştü.
Bu kaydıraktan oldu ama.
Evet, bunu biraz daha aşağı indirirsek suyun içine düşüyor demek ki böyle. <laughs> Biraz kaldırırsak o zaman buraya düşecek. Şimdi oldu galiba. Bunu ayarladık sonunda.
Şimdi suyumu açtım. Ve arabamı da fırlattım.
Fırlat. İşte bu. Bu sefer oldu. Tam ayarlayabildik. Suyun içine düşmeden gitti. Yaşasın. Evet, çok güzel oldu bu sefer. Bak burayı ayarlamak gerekiyormuş demek ki. Bunu biraz daha aşağı yaparsak, biraz böyle yukarıya yaparsak buraya, daha yukarıya yaparsak da takılıyor.
Çok suyu çalışıyor.
Demek ki şöyle olacak.
Bu çok hızlı açıyor, o yüzden bunu hızlı yapacağım.
Bekle, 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 bekle. Şimdi gönder. İşte bu. Çok güzel. Evet, şurayı ayarlayabildik İsmail. Bak bunu böyle yaparsak buradan arabalar hop havuzun içine düşüyor. Biraz böyle yaparsak kaydırağa denk geliyor. Süper.
Gene yapacağım. Bu çok eğlenceliymiş.
Yap bakalım. Bu sefer yine kaydıraktan kayacak. Havuzun içine düşmeyecek. Neden suyu kapattın? Su açık olsun. Hadi gönder. Gönder, gönder.
Su bitti. Bunu geri çekiyorum. Şimdi burayı fırlatacağım. Demir.
Araba fırladı İsmail. Tekrar. Bir daha. O niye öyle dışarıya fırladı?
Şimdi suyu açtım. Bu biraz dolsun.
Fırlat, fırlat, gönder.
Su biraz dolsun.
Bence gönderebilirsin artık. İşte bu. Aa, havuza düştü. Banyo yapıyor. Kırmızı arabamız banyo yapmaya düştü. Yıkadık. Bir daha mı kırmızı araba? Kırmızı araba banyo yaptı zaten. Takıldı.
Niye?
Çok yukarıya kaldırdın. Demiştim ya sana, bunu çok yukarıya kaldırırsan olmaz. Birazcık böyle olacak. Biraz da aşağı indirirsen havuza düşüyor. İşte bu da havuza <laughs> düştü.
Şimdi suyu açtım. Çok eğlenceli oldu. Bunu da basılı tutacağım. Buna basınca hızlanıyor herhalde.
Hızlanmıyor, normal aynı seviyede akıyor anneciğim.
O zaman burada ne basılı?
Biz oynamaya devam edelim ama burayı da kapatalım mı? Ne dersin?
Evet. Arkadaşlar biz oynamaya devam ediyoruz. Hoşça kalın. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Seni seviyorum.